Benim biraz daha böyle sorularım var. E, ağır ağır. <laughs> Mesela bir öğrenci dil artı master yaptı. yirmi hafta e, dil eğitimi ve iki yıllık master programı. Ama beşinci haftada çocuk, yani öğrenci altı buçuğu aldı veya yedi ise yediyi aldı. Bu durumda öğrenci o dil eğitimine devam etmek zorunda mı? Yoksa o dört ay boşluğu ne yapacak? Veya o eğitimini orada durdurup e, master'ın başlamasını bekleyebilir mi Murat Bey?
Yani iki eğitim arasında sekiz haftalık süresi var öğrencinin. O yüzden daha fazla boşta kalamaz.
Evet.
Ee, erken sürede bitirdiyse programı devam etmek zorunda. Zaten okulu iptal edemez. Okulun parasını peşin ödemiş olacağı için devam etmesi her açıdan daha mantıklı ki bu arada özellikle akademik eğitim düşünen öğrenciler için ya da nitelikli sertifika programı düşünen öğrenciler için TAFE dediğimiz işte e, çocuk gelişimi olsun ya da okul öncesi eğitim olsun benzeri bu tarz önemli programlarda okulun istemiş olduğu dil şartı minimum şarttır. Yani vize şartı da okulların şartı genelde altı I E L T S ile direkt başlayabilirsin ya da karşılığındaki TOEFL'la P T E skoruyla. Ama bu hala çok düşük bir skordur. Dolayısıyla benzer öğrencilerimde aynı durumları yaşadım. İşte iki üç ay fazladan kursa yazılmışım. Ben altıyı altı buçuğu aldım. İşte master için boşta kalsam orada full time çalışsam mı gibi böyle güzel düşünceler olabiliyor ama asla doğru değil. Çünkü bölüme başlayınca ilk birkaç hafta içinde pişmanlık başlıyor. Çünkü bölüm çok zor. Ee, akademik dil çok zor. Sınıftaki öğrenci çoğunluğu zaten yerel öğrenciler. Ana dili, doğma, büyüme, yetişme, bütün eğitim geçmişi İngilizce olan öğrenciler. Onlarla biz dokuz I E L T S'ten altı buçukla yarışmaya çalışacağız. Dinlemede, anlamada, konuşmada, akademik çalışma yapmada, işte makale oku ya da sunum yap, ödev hazırla dediğimizde hala altı, altı buçuk skorları çok düşük kalıyor öğrenciler için. Ee, hani belki sayısal bölümlerde altı buçuk fena değildir ama eşit ağırlık sözel bölümlerde yedi, yedi buçuk bantların altındaki bir öğrenci çok zorluk çeker. Çekiyor da bunu maalesef sürekli deneyimliyoruz da tekrar tekrar öğrenci anlatmamıza rağmen e, altı buçuk okul istiyor, ben altı buçuk aldım hadi başlayayım deyip o heyecanla o hani yeterliliği karşıladım ne de olsa diye düşünüyorlar ama akademik dil çok başka bir dünya. Başlar başlamaz orada büyük şoku yaşıyorlar. O yüzden bazı öğrencilerden de şununla karşılaşıyoruz. Bölüm dersi almayıp akademik İngilizceyi kredi olarak alıp ders kaçırdıkları bile olabiliyor.
Çok güzel. Ee, Koray Bey'e döneceğim. Ee, Koray Bey, dil eğitimlerinde dependent başvuruları. Türkiye'de karı koca veya işte beraberler e, dependent olarak e, dil eğitimine başvuru onay oranları ne olabilir?
Evet.
Bunu biz onaya nasıl çevirebiliriz? Bu iş kolay bir iş mi?
Bu iş çok kolay bir iş değil açıkçası. İşin aslı sebebi şu, ikisi de Türkiye'de değil mi çiftin? Doğru anlıyorum.
Evet, Türkiye.
Karı koca beraber Avustralya'ya gelecekler.
Aynen Türkiye'de. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Burada ikisi de neden aynı anda, aynı sürede, aynı tarihlerde İngilizceye ihtiyacı var ve İngilizce dil eğitimi alacaklar. Çok çok iyi bir şekilde açıklanması gerekiyor. Çok iyi belgelerle savunulması gerekiyor bu sunduğunuz niyet mektubunun. Çünkü sen eşinle geliyorsan Avustralya'ya artık yani birazcık ben geliyorum dönmeyeceğim başvurusuna dönüyor olay ister istemez. Çok normal olarak aslında. Burada e, yani bu iş gerçekten kolay bir iş değil. Yani ailecek gidiyor olman e, büyük bir dezavantaj yaratacaktır vize memuru tarafından sana. Çünkü kim olursa olsun kişi kendisini vize memuru olarak düşünerek vizeye hazırlanırsa zaten en iyi başvuruyu hazırlayacaktır ister istemez. Kendi içinde sürekli sorular sorarak. Yani ben olsam e, bir çift geliyor olsa ben de onu daha çok hani üstüne düşerek dosyayı incelerim açıkçası. Neden eşiyle birlikte geliyor? Neden aynı anda dil eğitimi alacaklar? Zaten birisi dil eğitimi alacak, diğeri almayacak. Sadece yanında geliyorsa o hiç olacak bir şey <laughs> değil açıkçası. O tamamen sıkıntı yani. Ama ikisinin de dil eğitimi alacağı senaryoda makul sebepleri varsa, atıyorum aynı şirkette çalışıyorlardır. O yüzden şirketin bir bu tarz bir geleneği, kültürü vardır. Hani çalışanlarını gönderiyordur. İşte çift olarak sizi gönderiyoruz. altı ay dil eğitimi alın gelin. Sonra terfi alacaksınız. İşte maaş zammı alacaksınız gibi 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 şeyleri varsa yani başvuru mantıklı şekilde açıklanarak yapılabilir. Yapılmaz diye bir şey yok. Ama kolay bir süreç olmayacaktır ister istemez.
Peki dil artı project management yapabilir miyiz? En azından mühendis adam mühendislik de okuyacak peşinde biraz project management deyip dependent yapabilir miyiz? Dil artı. Yani o
İşte mesela mühendisse zaten Türkiye'de lisans bitirmiş demektir. Orada project management okuyacak dediğinizde sertifika ön lisans, belki ön lisanstan daha aşağı bir eğitim seviyesine denk gelir.
Evet. Evet.
Der ki neden eğitimini düşürerek geliyor? Yani Türkiye'de örnek olsun diye söylüyorum bunu tamamen. Tüm dünyadaki eğitimler için geçerlidir bu zaten. Yani Türkiye'de yüksek lisans yaptım. Atıyorum Amerika'da lisans eğitimi almaya geliyorum tekrar dersen vize memuru neden böyle bir şey yapıyorsun? Bunu çok dedim detaylı şekilde açıkla diyecektir yani ister istemez sana. Yani Türkiye'deki bir mühendisin oraya project management okuyorum diye gelmesi, project management zaten haftanın iki üç günü ders alıyorlar.
Evet, doğru.
Yani çok da bir ders almıyorlar <laughs> açıkçası. O yüzden sancılı olur yani.
Burada ben sorunuza biraz daha geniş bir cevap vereyim. Ee, başvuru özellikle Türkiye'den yapılıyorsa, öğrenci ve eşi özellikle Türkiye'de ise ne başvurusu olursa olsun vize memuru her türlü sorgulayacak.
İster biri eşlerden biri öğrenci, diğeri dependent gelecek ya da ikisi de öğrenci olarak dil eğitimine gelecek. Biri dil okulu, biri sertifika yapacak, ikisi sertifika yapacak. Yani bütün kombinasyonlarda her zaman için vize memurunun o olumsuz bakış açısı ihtimali var. En basit bizim en yakınlarımızdan Melisa'ların durumunu biliyorsunuz. Yani yüksek lisans sürecinde bile doksan gün beklettiler. Hiçbir gerekçe, hiçbir detay olmadığı halde doksanıncı gün vize sonucu geldi. Yüksek lisansa gidecek. Dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesine gidecek. Ee, yine de öğrenci beklettiler. Vize çıkmayacak mı, ret mi olacak diye insan o kaygıya giriyor öğrencimiz açısından. Ee, ben yüzde birin altında vize riskin var dedim ama e, çünkü profili, dosyası, okulu, bölümü, eğitim gerekçesi, eşinin durumu, her şey dört dörtlüktü. Ee, çok emin gibiydik aslında ama sürecin uzaması öğrencide, eşinde çok tedirginlik yaptı. Türkiye'de lisans mezunu, yüksek lisansa gidecek, yaşı, finansal durumu, her şeyi çok iyi olmasına rağmen o tedirginlik oluyor. Dolayısıyla e, Koray Bey'in dediği gibi yani öğrenci burada lisans, yüksek lisans bitirmiş, daha alt bir eğitime herhangi bir ülkeye başvuru yapacak olduğu zaman mutlaka sıkıntı yaparlar. Yani Avustralya içerisinde bulunan öğrencimiz e, yüksek lisansını Türkiye'de yapmış, dil eğitimi için Avustralya'da bulunuyor. E, Avustralya'dan başka bir yüksek lisans, farklı, yani alakalı bir alanda farklı bir program ismiyle yüksek lisans yapmak istiyorum dediğinde üniversiteler bile kabul etmiyor hemen. Zaten halihazırda yüksek lisansın var. Neden bir daha yüksek lisans yapacaksın? Bunun sana nasıl faydası olacak? Kariyer planın ne? üç yıl, beş yıl, on yıl içerisindeki hedefinde nereye ulaşmak istiyorsun? Bu yüksek lisans sana neler katacak diye bayağı detay soruyorlar. Sonrasında öğrenciyi doktora geçirmek zorunda kaldık. Çünkü gerçekten akademik çalışma yapmak istiyordu kız. O yüzden doktora programa geçiş yapmak durumunda kaldık. Üniversitelerin e, birazcık tripleriyle uğraşmayalım diye açıkçası. O yüzden her program için, her durumda öğrenci bekar da olsa, tek başvuru da yapacak olsa, eşiyle de başvuru yapacak olsa mutlaka eğitim alma gerekçesini en ikna edici şekilde anlatmak çok değerli.
Evet. Evet, çok güzel. Burada bir soru daha sorayım o zaman Murat Bey, sizin uzmanlığınıza güvenerekten.
Buyurun.
Türkiye'de yüksek mühendisim diyor. Buraya da Master of Engineering yapmak istiyor. Yine master yapacak arkadaşımız. Kredi transferi yapıp fiyatı kırmak istiyorum diyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Böyle bir şey söz konusu mu?
Böyle bir şey söz konusu ama amaç sadece yüksek lisanssa söz konusu. Ama amaç e, yüksek lisansımı yapayım, sonradan da doğal hakkımı, teknik olarak olan hakkımı, e, çalışma iznimi alayım mezuniyet sonrası diyorsa ve sonra göçmenliğe gitme gibi bir durum varsa o zaman bu kredi saydırıp da eğitimi kısaltma bizim avantajımıza değil. Çünkü normal yüksek lisans programları biliyorsunuz bir, bir buçuk yıl Avustralya'da. İki yıl olan yüksek lisansları çoğunlukla sadece yabancı öğrenciler için ki çalışma izni, mezuniyet sonrası çalışma izni alabilsinler diye. O yüzden bizim öğrencilerin Türkiye'den giderken ya da Avustralya içinden yaptığımız başvuruların program sonrasında ya advanced ya da extended diye e, özellikle bir program açılım var. O da iki yıl olduğu için. on altı üniteyi tamamlamasıyla alakalı bir durum. Eğitim süresinin iki yıl olması lazım.
Ki eğitim sonrası çalışma izni alabilsin diye.
Anladım. Yani master programlarında e, istenirse eğer, eğer çalışmayı da düşünmüyorsa Avustralya'da e, kredi transferi söz konusu diyorsunuz. Olabiliyor.
Oldu tabii ki. Müfredatı karşılaştırıp ders içeriklerine bakıp hangi dersi kaç puanla geçtiğine bakıp ders saydıkları durumları oldu. Öğrenci daha öncesinde Avustralya'da e, eğitim almış, Türkiye'ye gelmiş, eğitim sonrası çalışma izni almış, sertifika diploma programı yanlış hatırlamıyorsam. Ülke içerisinden çalışma izni alıp onu kullandıktan sonra Türkiye'ye geliyor, Türkiye'de yüksek lisans yapıyor. Ee, aynı yüksek lisanstaki derslerini yine Avustralya yüksek lisansa saydırıp gitti. Çünkü zaten bir kere Avustralya'da çalışma izni aldığı için bir daha alamayacağını bildiğinden dolayı bari süreyi kısaltayım ama Avustralya yüksek lisansım olsun planıyla Avustralya'ya gitti. Bir yıla düşürmüştü o zaman eğitim süresini.